Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Emirhan CTN'yi biliyorsunuz. Emirhan CTN Roblox kanalını biliyorsunuz.
Trulimero Truli. Bananita Dolphinita. Nubini Pizzanini. Bananita Dolphinita.
Nubini Pizzani. O ne lan? He, Brain Rot. Kilidimizi. 75 dolarımız var. Bu ne arkadaşlar?
Trippi Troppi.
101
Tim
Lira falan var. Sibina Bombardino var. Hemen Nubini Pizzani'yi aldık. Ben bu oyunları biliyorum arkadaşlar. Güzel oyunlar. Aklıma bir şey geldi de yapabilir miyim acaba? Adam gücü kullanıyor ya. Of. Arkadaşlar birisi Şahmeran şeyi almış galiba. Zaten benim şeylerimi almazlar. Novi'nin pizzanilerimi. Triple tropa. Trappa trappa tripi trappa trop. Çok güzel şeyler çıkıyor da. Bakacağız. 250 param olsun. Liri larila. Liri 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 düt düt düt. Nubini Pizzani'yi kasmam lazım arkadaşlar.
Nubini Pizzanini.
Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini.
Liri li lari. Hayır arkadaşlar, kilitli. Hayır. Tamam arkadaşlar, selam dedi. Arkadaşlar ben ne yapacağımı biliyorum.
Fluri fluri.
Keriz ya.
Trulimero truli. Noobini Pizzanini. Noobini Pizzanini.
Tung tung sahur 3K.
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Noobini Pizzanini.
Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Altın nubi altınları da var. Altınları daha güçlü. O kadar güçlü ki bilemezsiniz. Hepsinin altın hali var. Yani gold. Diyelim Noobini Pizzanini gold hani. Yani daha çok para kazandırıyor. 500 liri lari lari.
Liri li lari la.
Elefant gıdı gıdı gıdı.
Liri li lari la.
Hızlı hızlı hızlı. Hop. Ah, kapattım. Benim arkadaşım yok ki zaten. Biraz hırsızlık mı yapsak?
Svinina bombardino.
Trappi trappa trappa trappi. Neydi ya? Trippi troppa. Trippi troppa.
Trulimero trulicina.
Trulimela trulicina. Aa.
Bananita dolfinita.
2K param olsa. 3K param olsa. Bak bir de vuruyor.
Nubini Pizzanini.
Bir sürü şey aldık. Nubini Pizzani. İki tane lirililerle.
Brr brr patapim.
Mız var.
Brr brr patapim.
Bır bır her şey alıyor adam ya. Koş koş adam.
Tralalelo tralala.
Tralala tralala.
Tung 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 sahur.
Hiçbir şey çalmamışlar. Bu bir sürü para kazanıyoruz. Paza dedim. Her saniye $1. Bir dakika süremiz var. Şunu benim arkadaş ki.
Chimpanzini bananini.
Şimpanzi banani Krikos Destar.
Fluri flura.
Tamam, sonraki hedefim Tung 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 Sahur. 1K para. İyi, güzel, hoş. Birisini satamıyor muyuz? Kill diyelim. Şeyleri satacağım. Kötü şeyleri satalım arkadaşlar. Ama ilk paralarını alalım yani.
Nubini Pizzanini.
İlk bunu aldım diye bu daha çok para. Hızlı hızlı sattım. 12.000. Arkadaşlar ben kasap geliyorum. Evet arkadaşlar, Sevinia Bombardino'yu aldım. Ama çaldım yani. Hiç belli etmeyin. Gold yandı. Adamınki hep açık.
Nubini Pizzanini.
Yani hiç kimse kapıyı açmıyor.
Brr brr patapim. Cappuccino assassino.
İki kat para falan da var arkadaşlar.
Bananita Dolphinita.
Yok, 80 100 Robux istiyor. Bunlar Nubini pizza pizzani. Bir şey çalmak istiyorum ama çalamıyorum ya. Ben çalmadan yaşayamam. Orası ne oldu?
Trulimero Trulicina.
Gangster. Trulimelo. Hayır, seni kaçıramam.
Gangster Futera.
Hop, hızlı hızlı kapatalım. Arkadaşlar 10 dakika olmuş. O zaman bu videomuzun da sonuna gelelim. Bir dahaki video gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. O zaman hadi. Bye bye. Gulu gulu gulu.